Programımızın açılışında da anons etmiştim efendim. Çok kıymetli bir stüdyo konuğumuz var. Bornova Belediyesi eski başkanı Sayın Olgun Atila'yı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Haber bülteninde az önce birlikte de izledik son haberimizde. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mahalle delegesi seçimleri artık tamamlandı diyebiliriz. Büyük mahallelerde nihayetlendi. Siz bu delege seçimi sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl gördünüz, nasıl okudunuz?
Yani birincisi parti içi bir yarış. Biliyorsunuz pandemi birçok sıkıntıdan dolayı bizim parti içi yarışlarımız çok uzun süredir gecikti. Dolayısıyla büyük bir seçimden sonra bu parti içi yarışta böyle bir ölü toprağına bir heyecan geldi. Dolayısıyla hepimiz çok çalıştık seçimlerde. Çok az bir farkla seçimleri kazanamadık. Dolayısıyla bu birazcık toplumda, vatandaşlarımızda, hemşehrilerimizde, partililerimizde bir kırgınlık, bir umutsuzluğa yol açmıştı. Ama parti içi yarışın başlamasıyla tekrar büyük katılımlar oldu. Yani cumartesi, pazar ben bütün takip ediyorum. 46-47 derecede Rafet Paşa mahallemizde 800 üyesi olan bir mahallemizde yaklaşık 650-640 üyenin seçime katıldığı bir yarışlar oluyor. Bütün mahallelerde bu artarak devam ediyor. Şimdi az önce sizlerle birlikte Karşıyaka haberini de izledik.
Evet.
Dolayısıyla bu bizim partimiz açısından, İzmir açısından, Türkiye açısından önemli. Çünkü insanlar siyasete küsmemeli. Bugün önümüzde bulunduğumuz en büyük problemlerden biri vatandaşlarımızın sandığa küsme, darılma durumu olabilir. Haklı sebepler olabilir, başka gerekçeler olabilir. Ama en önemli şey demokrasiye küsmemek, sandığa sahip çıkmak, üyesi olduğumuz partilerin sonuna kadar mücadelesini birlikte vermemiz lazım. Beğenmediğimiz şeyleri birlikte değiştirebiliriz. Bunu birlikte yapabiliriz. Ne diyoruz? Birleşe birleşe kazanacağız. Dolayısıyla şimdi daha iyi bir şekilde mücadele ederek güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Dolayısıyla bütün ilimizde, Bornova'mızda, diğer kentlerde olan bu seçimin barış içinde, kardeşlik içinde olması gerekir. Çünkü neticede parti içi bir yarış. Bunun böyle bir takım kavga, olumsuzluklara yol açmadan birbirimizi onur ettiğimiz, birbirimizi tehdit değil, birbirimize sevgiyle açtığımız, kucaklaştığımız bir dönem olması hepimiz için çok iyi olacağına inanıyorum. Çünkü mücadele devam.
Ufak tefek tartışmaların dışında da çok böyle açıkçası hani gündem olacak büyüklükte bir gerginlik yaşanmadan atlatıldı bu süreç. Bornova ilçesinin kongresi de artık belli oldu. Bu kongre takvimi de netleşti diyebiliriz.
Evet.
Delege seçimlerini nasıl okudunuz? Kongre öncesinde bir mesaj var mıydı size göre?
Şimdi şöyle,
Ve bu kongrede desteklediğiniz bir isim de var mı? Onu da öğrenmek isterim.
şimdi şunu söyleyeyim. Bir kere çok önemli.
Bizim partimizin yapısı ve özellikle İzmirlilerin yapısında müdahalelere karşı bir mukavemet vardır. Bu tarih boyunca her dönem olmuştur. Yani 1961 Anayasası Türkiye'nin en demokratik anayasası ama askeri müdahaleden sonra olduğu için İzmir buna hayır demiştir. Yani İstanbul, Kayseri, başka bütün memleketlerde %60, %70 derecesinde anayasaya evet derken İzmir direnç göstermiştir. Dolayısıyla bu bir de Cumhuriyet Halk Partisi'de daha fazla bir tepkiye yol açıyor. Dolayısıyla parti içinde bir takım kurumların yöneticilerinin müdahaleleri örgüt bazında büyük tepkilere yol açtı. Bu bir sokağın katılarak bir tavrını ortaya koymasından da kaynaklandı. Bunun çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üyelerimiz işle, aşla, bir takım olumsuzluklarla, tehditlerle boyun eğmek durumunda değil. Herkesin özgür bir iradesi var ve herkesin bir onuru var. Ben görev yaptığım süre içinde belediye başkanı iken şöyle bir etik karar almıştım. Girdiğim bütün yarışlarda parti içi, yani parti içinde iki kere bir ilçe kongresi ve il kongresi yaşadık. Bir de parti dışı yarışlarda da seçimlerden 3 ay önce ve 3 ay sonra belediyenin imkanlarını kullanarak işe almak veya işten çıkarmak gibi siyasi anlamda bir rüşvet olarak bunu devletin gücünü kullanmak doğru değil. Bunu maalesef bir takım güç odakları yapıyor ve bunu bürokrat başkan yardımcılarının yapıyor olması daha üzüntü verici. Çünkü biz de görev yaptığımızda bizim bürokrat başkan yardımcılarımız sadece başkana bağlıdır, devlete bağlıdır. Siyasi bir üyeyi ya da siyasi delege olmak, bu işlerin hesabını kurmak siyasetin normal akışını, suyun akışına müdahaledir ve yanlıştır. Dolayısıyla bu noktada örgütümüz, çok değerli üyelerimiz gerekli mesajları vermiştir.
Bu noktada bir şey buyurun.
Bundan sonra yine birlik beraberlik içerisinde ilçe başkanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla, bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün bileşenleriyle birlikte hareket edip buradan ders çıkarıp doğru fotoğrafı ortaya koymamız lazım. Çünkü bu parti içi bir yarış. Önemli olan bizim en yakında yapılacak olan yerel seçimlerde her yerde en yüksek oyu alacak olan adaylarımızla, meclis üyelerimizle yolumuza devam etmemizdir. Bunu yapabilirsek büyük fotoğrafta başarılı olacağımıza inanıyorum.
Tam ifadeyi bulabilmek için telefonuma baktım. Bornova delege seçimleri sürecinde milletvekili Sayın Mahir Polat şöyle bir açıklaması var. Tilki bana operasyon yaptı. Belediyenin iş istihdam yöntemiyle üyelere müdahalesini doğru bulmuyorum şeklinde bir açıklaması var.
Evet.
Belediye seçime müdahale oldu mu ve olduysa neden çoğunlukla müdahale olduğu yerlerde özellikle kaybetti?
Evet, şimdi Sayın Milletvekilimiz tabi Bornova'mızın yetiştirdiği örgütün içinden çıkmış genç ve başarılı bir milletvekilimiz.
Dolayısıyla açıklamalarında ifade ettiği konu esasında benzerlik şu noktada var. Benim de az önce ifade ettiğim gibi bürokrat başkan yardımcılarının bizim kıymetli işçilerimizi, emeğiyle çalışan, örgütümüzde olan veya bağımsız olan insanları işiyle aşıyla tehdit ederek, odasına çağırarak, mahalle mahalle bunlara konsolide etmek isteyerek netice almak istediler. Ama örgütümüz buna çok net bir şekilde hayır diye bir tepki gösterdi. Çünkü zaten biz İzmirliyiz, biz Bornovalıyız. Biz ezelden beri hür yaşadık, hür yaşarız. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış şaşarız. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Mehmet Akif'in rahmetlinin yazdığı bu dizelerde de dile getirdiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi bunun daha da mislice bir özgürlükçü bir anlayışı var. Bu buradan işarettir. Dediğim gibi bu hatalar olmuştur, önemli değil ama bundan sonra biz önümüze bakalım. Ve halkımız ne istiyor? Bornovalılar, İzmirliler ne istiyor? Nasıl onlara güzel bir fotoğraf ortaya koyabiliriz? Bizden öncekiler ve bizden öncekilere vefalı davranarak, saygılı göstererek, hürmet ederek, birbirimize hakaret ederek hiçbir yere gidemeyiz. Mutlaka ve mutlaka sevgi dilini kullanmamız lazım. Bizim genel başkanımız farklı renkleri bir araya getirerek bu sevgi dilini oluşturdu ve Türkiye'de toplumun bütün kesimi tarafından bu karakterli davranışı, bu onurlu davranışı kabul gördü. Ve bugün başörtüsü sorunu biz çözdük diyoruz. Çünkü yaşadığımız ortam buna müsait. İzmir'imizin diğer kentlerden en büyük farkı ne? Hoşgörü ortamı. Bu hoşgörü ortamı olan İzmir'imizde, Bornova'mızda bu ortamın daha iyi şekilde devam etmesini sağlamak lazım. Yoksa biz birbirimizi kötülersek, birbirimizi eleştirirsek, bunları böyle basın önünde tartışırsak bir noktaya varamayız. Benim nacizane bu örgütte görev almış ve hizmet etmiş bir kardeşi olarak partimizin birlik beraberliğimizden vazgeçmeyelim. Biz el ele, kol kola, omuz omuza daha güzel günlere kavuşacağımıza inanıyorum. Ve bunların hepsinin ötesinde partimizin seçim yöntemlerini tartışmamız lazım. Ön seçimler olmalı, üyeler nezaretinde. Hep söylüyorum çıktığım her programda bu da yetmez. Türkiye'deki seçim sistemini değiştirmek lazım. Tercihli sistem katmak lazım. Kısacası toplumun bütün insanların, vatandaşlarımızın siyaset sürecine katılması gerekir. Siyaset dostlara tavsiye edilmeyecek kadar zor ve meşakkatli, düşmanlara bırakılmayacak kadar da önemli bir iştir. Dolayısıyla bu sözden işaretle ben bütün vatandaşlarımızın inandığı dünya görüşü neyse o partiye olmasını ve siyaset mücadelesinde, siyaset otobüsü yolculuğunda hep birlikte daha güzel günlere kavuşmalıyız. Çünkü biz bu siyaseti niçin yapıyoruz, niçin yapmalıyız? Çocuklarımız için yapmalıyız, geleceğimiz için yapmalıyız, daha yaşanabilir bir kent için yapmalıyız. Türkiye'nin daha özgür, ekonomik, bugün Türkiye'nin en büyük sorunları ekonomi, Zam.
Onları da soracağım ama
Yani dolayısıyla bu şartlarda bu kadar bunları konuşmak da çok doğru mu bilmiyorum.
evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif görev yapan ya da daha öncesinde aktif görevlerde yapmış herkese artık klasikleşen bir soru haline geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim ve yenilik talebi var. Siz az önce konuşmanızın satır arasında Sayın Genel Başkan'a bir gönderme yaptınız kendisinin oluşturduğu yeni hava ile ilgili ama bu değişim ve yenilik hareketini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi tabii ki bu bizim parti içinde, bizim bir kere partimizde bir özgürlük var. Bu öyle bir ortamın olması bile bir kazanım. Türkiye'de iktidar partisi ya da bir başka partide böyle bir ortam olamaz. Hemen disiplin süreci başlar veya konuşturulmazlar bile. Dolayısıyla bunun da bu anlamda bir zenginlik olduğunu görerek ama bunu da bir an önce birlik beraberlik içerisinde toplayıp önümüzde yapılacak olan yerel seçimlere yalnız mı gideceğiz, ittifaklarımızla mı gideceğiz? Hep birlikte doğru bir projelerle, doğru vizyonla, doğru bir ekip anlayışıyla yeni bir siyaset anlayışını ortaya koymak lazım. Yeniden de kastım şu, siyaset her gün yenileniyor. Yani bugün yaptığımız bir şey teknolojik gelişmelerden dolayı bilgi ağında yaşadığımız bu dönemde her gün çağı yakalamak noktasında kendimizi yenilememiz gerekiyor. Dolayısıyla parti içindeki bu tartışmaların da ben bir partinin üyesi olarak, bir neferi olarak bir an önce kapanıp kardeşlik hukuku içerisinde yeni bir siyaset anlayışını hep birlikte ortaya koymalıyız. Bunu da kişiler üzerinden değil, ilkeler üzerinden yürütmemizin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Kimseyi kırmadan, hiç kimseyi üzmeden. Çünkü bizim genel başkanımız gerçekten çok kıymetli, değerli. Yine Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, diğer parti Özgür Özel Başkanımız, hepsi birbirinden değerli arkadaşlarımız, büyüklerimiz, parti yöneticilerimiz. Bunu yine birlikte yeni bir fotoğraf ortaya koyarak, yani yeni bir ideal mantık siyaset anlayışı ortaya koyarak etik değerler üzerinden, hani ön seçimse ön seçim. Yani özgür irade ne gerekiyorsa ittifaklarımızı büyütmemiz mi gerekiyor? Evet, büyütmemiz gerekiyor. Toplumun biz 48,5 oy aldık ama kaybettik. Ama neticede 48,5 oy aldık. Yine bizim kıymetli vatandaşlarımız, Cumhur İttifakı'nda olan değerli üyelerimiz, vatandaşlarımızın da süreç içinde daha iyi çalışarak, daha çok ikna ederek yeni projeler ortaya koyabiliriz. Yerel yönetimlerdeki başarımızı Türkiye'nin her yerine getirebiliriz. Bunu da bölünerek değil, birleşerek yapabileceğimizi düşünüyorum.
Yerel seçim sürecinde ittifaklar sona ererse size göre Millet İttifakı partileri açısından bir sıkıntı ortaya çıkabilir mi acaba?
Ya şimdi tabii bu şartların oluşmasına bağlı. Çıkabilir ama çıkmayabilir. Bizim ittifakımız devam edebilir, Cumhur İttifakı devam etmeyebilir. Veya her parti bağımsız çatı altına gidebilir. Ama bu bir yerel seçim. Dolayısıyla yerel seçimde partilerimiz çok önemli. Partilerimizin markası çok önemli. Dünya görüşü çok önemli. Ama bir o kadar önemli olan bir nokta var ki yapılan araştırmalarda ortaya çıkan. O yerel insanların Adayların potansiyeli, dinamiği, sokaktaki karşılığı, güvenilirliği, sözünü yerine getirip getirememesi. Çünkü projeler önemli, hizmetler önemli, vatandaşların taleplerine sizin dönüşünüz, hızınız önemli. Bunların hepsini ortaya koyduğunuz süreçte de partilerimizle, adaylarımızla yeni bir siyaset anlayışının çıkacağı bir dönem olacağını düşünüyorum.
Belediye başkanlığı görevinden sonra partinin tüm çalışmalarında hep alanda oldunuz. Yani bunu alanı takip eden partililer de görüyor, basın mensubu arkadaşlar da görüyor. Son genel seçimde de sahadaydınız yine.
Hı hı.
Yani aday gibi adım adım çalıştınız, dolaştınız.
Tabii tabii.
Şimdi önümüzde yerel seçim var. Yine sahada olacaksınız muhtemelen ama bu kez sizi aday olarak görecek miyiz acaba?
Evet. Şimdi birincisi şu, ben siyaseti öncelikle anlayışım şu, ülkem için yapıyorum. Sonra partim için yapıyorum, mensup olduğum Cumhuriyet Halk Partisi için. Sonra beraber siyaset yaptığımız arkadaşlar için yapıyorum. Sonra kendime sıra gelirse kendim için yapmaya çalışıyorum. Benim siyasete bakış tarzım bu. Bu tam tersi olanlar da var. Bunlara da saygı duyuyorum. Ben çok genç yaşta belediye meclis üyeliği ve belediye başkanlığı görevleri yaptım. Çok da genç sayılmaz esasında. Yani bizim partimizde ve Türkiye ölçeğine göre genç diyorlar. Bana göre geç bile kalınmıştı belki. Çünkü ben gençlerin ve kadınların daha çok siyasette olması gerektiğine inanıyorum. Ve dersimizi çalışarak, kendimizi geleceğe daha iyi hazırlayarak bir yol açmaya çalışıyoruz. Bu yol ve yolculuğun sonunda biz aday oluruz olmayız. Onu partimiz, vatandaşlarımız, ön seçim yapılırsa üyelerimiz, ilerleyen zamanda vatandaşların görüşü, anket çalışmaları ortaya çıkarır. Ama önemli olan bizim doğru bir fotoğraf ortaya koyup bizden sonraki kuşaklara yeni bir siyaset anlayışını ortaya koyabilmek. Benim bütün mücadelem esasında bu. Evet, genel seçimlerde de çalıştık çünkü bir hedefimiz vardı. Ama maalesef bunu gerçekleştiremedik. Fedakarlık yapmak gerekiyordu. Bu konuda da herkese anlattık. İlk fedakarlığı biz yapmalıyız diye. Çünkü 6 partinin bir arada seçime girmesi, 5 partinin Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında seçime girmesi fedakarlık gerektiriyordu. Ve ben her zaman da söyledim. Birinci sıra adayından daha çok çalışacağız. Arkadaşlarımızla, biz şahsımız olarak değil, bizim çok güzel bir ekibimiz var, birbirimize inanan. Bütün ekip arkadaşlarımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber doğru neyse bunu anlatmaya çalıştık. Elimizden gelen mücadeleyi gösterdik. Buradan Mart ayında da yapılacak olan bir yerel seçim var. Bunun için de yine başta az önce ifade ettiğim için ilkeler çerçevesinde siyaset anlayışımızı ortaya koyacağız ekibimizle beraber. Eğer ekibimiz içinde, partimiz içinde bize bir teveccüh olursa biz tekrar bu onurlu görevleri yapmak için hazırız. Ama önemli olan önce bir etik değerleri ve ekibimizin başarısını ortaya koyabilmek.
Şimdi belediye başkanlığı yaptığınız dönemde anketlerde en sorunsuz Başında geliyordu Bornova ve siz en başarılı başkanların arasında gösteriliyordunuz. Bu işin sırrı neydi?
Teşekkür ederim.
Başkanlığınız döneminde ne yaptınız da insanların memnuniyet anketlerinde hep üst sıralarda?
Şimdi bu benim bir çocukluk hayalimdi. Dolayısıyla ben yapılması gerekenler için öncesinde 25 sene emek verdim. Yani tek tek hem sosyal projelerde hem fiziki projelerde. Bunu da hem partimin dünya görüşü, hem bizim aldığımız aile terbiyesi, eğitimlerimiz, hocalarımız, öğretmenlerimiz, siyaset yaptığımız arkadaşlarımızın hep birlikte koyduğumuz emek ve vatandaşın bize verdiği verileri gerek yüz yüze. Çünkü ben belediye başkanlığının siyasette daha farklı bir görev olduğunu düşünüyorum. Yani milletvekilliği çok önemli, genel başkan yardımcılığı çok önemli, bakanlıklar çok önemli ama belediye başkanlığı muhtarlık gibi. Muhtarlar da öyle. Ben onlara hep söylüyorum muhtarlarımıza. Biz aynı meslektaşız. Vatandaşın her türlü derdini ve dermanını dinlediği, her an yanında olduğu, ulaşabildiği ve kentin, yaşadığınız kentin 5 yılını, 15 yılını, kalkınma projelerini, sağlık sorunlarını, güvenlik sorunlarını, yani uyuşturucu güvenlik sorunu benimle ilgili değil diyemezsiniz. Tamam, belki İçişleri Bakanlığı polisi güvenliği işle ilgili ama sizin oraya yaptığınız bir Naldöken'deki futbol sahasındaki çocukların sporla uğraşması, uyuşturucu ve bir benzeri kötü alışkanlıklardan uzak durması ya da onu her sene ölçtüğünüz anketlerdeki rakamlardaki o oranın düştüğünü görmek sizi o kentte doğmuş, yaşamış ve çocuklarını o kentte büyüten bir seçilmiş belediye başkanı olarak en büyük mutluluğunuzdur. Aynı şekilde yaptığınız emeklerde, projelerde, kültür merkezlerinde, salonlarda konserlerin dolup taşması, vatandaşlarımızın katılması, bunlar bir emektir. Yine yaptığınız stadyumda takımlarımızın, İzmir takımlarımızın şampiyon olması, Göztepe'nin, Altay'ın, bunlar, yani ben şunu söylüyorum, başarı tesadüf değildir. Çalışmak lazım. Biz de arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz.
Siyasette yereli tercih etmenizin sebebi biraz da bu mu?
Bu.
Ortaya bir şey koyabilmiş olmak.
Evet. İnsanımıza direkt hizmet etme şansınız olabiliyor. Diğerleri daha indirekt olabiliyor. Onlar da çok önemli. Çünkü Türkiye'nin kalkınma projeleri, planlama teşkilatının ortaya koyduğu vizyonlar, 100 binlik planlar, 25 binlik planlar, bunlar büyük ölçekte, çok önemli. Ama sizin birebir, yani vatandaşınızın sorununu birebir çözme, onun kötü anında, zor anında, cenazesinde, şehit ailesinin evinde olduğunuzdaki o acıyı paylaşmanız birebir ya da mutluluğu paylaşmanız da birebir. Ve bunları da hizmete dönüştürdüğünüz zaman müthiş bir enerji ve mutluluk veriyor insana. Ben de bundan çok mutluluk duyuyorum.
Görüyorum ki yerel yönetimi hasretle anlatıyorsunuz aslında bir noktada.
Yani evet, bu sadece ben hep şunu söyledim. Görevim bittikten sonra da bu ve buna benzer çalışmalar için ille belediye başkanı olmaya da gerek yok. Biz sokaktayız.
Vatandaşımızın yanındayız. Telefonumuz her zaman olduğu gibi 24 saat açık. 30 senedir aynı telefonu kullanıyorum. Dolayısıyla bunu bir koltukla da yapmak zorunda değiliz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yani bir koltuğa sahip olmak için gereksiz yere takla atmak, belli siyasetin olumsuz ögeleriyle yan yana gelmeye de gerek yok. Yani bizi bilen bilir. Dolayısıyla ben hemşerilerime güveniyorum, örgütüme güveniyorum, partime güveniyorum, genel başkanımıza güveniyorum, parti büyüklerimize güveniyorum, halkımıza inanıyorum ve güveniyorum. Onlardan aldığımız inanç ve güçle inşallah her şey daha da güzel olacak.
Şimdi şunu da sormak isterim. Belediye başkanları son ekonomik durumdan oldukça şikayetçiler. Akaryakıt fiyatları, elektrik fiyatları, doğrudan hizmet sağlarken kullanılan aslında ham maddenin, yani akaryakıtın bu kadar artmış olması yerel yönetimleri olumsuz noktada etkiliyor. Siz eski bir belediye başkanı olarak nasıl okuyorsunuz bu süreci?
Ya tabii ülkenin içinde bulunduğu, ülkemizin içinde bulunduğu şartlar çok ağır. Ekonomik şartlar da çok ağır. Seçim ekonomisinden kaynaklı müthiş harcamalar yapıldı. Ve bu Temmuz ayında da bütçe bitti. Yani nasıl belediyelerin yıllık bütçesi varsa Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin bütçesi de konan 2023 için konan rakam bitti. Ek bütçe yapılıyor. Dolayısıyla bu ekonomik şartlar, bir de tabii maalesef 6 Şubat depreminde, Maraş depreminde tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayan ve evini kaybeden, akrabasını kaybeden, canını kaybeden, malından dolayı zarar gören vatandaşlarımıza da tekrar acil şifalar diliyoruz. Bu çok büyük bir yara, çok büyük bir acı ve bunun ekonomik koşulları maalesef hepimize ortaya koyacak. Yani zaten bunun sosyal veya acı fotoğrafını zaten tarifi ve tamiri mümkün değil bu acının. Bundan sonra yine daha sağlıklı binalar yaparak, depreme dayanıklı yapılar ortaya koyarak, planlama kriterlerine uygun alanlarda yeni inşaatlar üreterek, burada rant ekonomisi değil, kentin sağlıklı, konforlu yaşanabilir bir planlama, mimari değerlerin içinde olduğu, statiklerin sağlam düşünüldüğü, meslek erbaplarının yapıldığı ve bir takım hak edilmeyen aflarla birlikte bu gerçekleşen durumların, vahim tablonun artık son olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da ekonomik şartlarda ortaya bir tablo getiriyor. Tabii ki ülkemiz bu durumdayken bundan maalesef bizim belediyelerimiz de merkezi hükümetten gelen kaynak anlamında belli kısıtlamalar söz konusu. Dolayısıyla bu maalesef böyle bir dönem. Bu dönemde hepimizin daha fazla tasarruf etmesi gerekir. Projelerimize daha ucuz maliyetle yapmamız gerekir. Bazı başlayacağımız projeleri yaparken tekrar düşünmek gerekir. Ama biz büyük bir milletiz. Bütün bunların hepsini aşarız. Biraz zamana ihtiyacımız var ama ekonomik tablo gerçekten kabul edilebilir bir değil. Yapılan zamlar bir hafta içinde eriyor.
Önümüzdeki 5-6 ayı özellikle kışı nasıl geçireceğiz? Doğalgaz, elektrik, su, kiralar, çocukların okul masrafları. Yani bunların hepsini ortaya koyduğumuzda esasında ülkenin ekonomik anlamda ne kadar zor bir açmazda olduğu ve esas gündemin bu olması gerektiğini hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Ama biz bulunduğumuz kendi mesleğimizle ilgili, başka mesleklerle ilgili bütün alanlarda bütün kaynakları en iyi kullanmak lazım. Bugün günün en sıcak günü, ayın, yılın.
Evet.
Dolayısıyla iklim krizi söz konusu. Barajlarımızdaki su oranı düşüyor. Önümüzdeki kuşaklarda 15-20 yıl sonra çocuklarımız belki bizim kadar şanslı olmayacaklar. Biz onlara elimizden geldiğince iyi miras bırakmaya çalışıyoruz. Daha yaşanabilir bir kent bırakmaya çalışıyoruz. Ama maalesef biz ve bizden öncekiler bu toplumu, bu doğayı, bu insanlığı, bu bize verilen doğayı iyi kullanamadığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bundan sonraki dönemlerde yine çevre kriterlerine de uygun bir yol izlemek lazım. Bu ekonomik koşullar da maalesef belediyeleri etkiliyor. Ama bunları İzmir açısından şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Güçlü belediyelerimiz var. Borcu olan mutlaka vardır, olmayan da vardır. Bunları aşacağımıza inanıyorum.
Evet, sizin siyasetçi şapkanızın yanı sıra bir de iş insanı şapkanız var.
Evet.
Aslında her iki kesim için de bir özet yapmış oldunuz. İş dünyası açısından nasıl görürsünüz önümüzdeki ayları, yılları?
Yani esasında hepsine temin ayrı tutmadan cevap verdim.
Evet.
Çünkü ülkede bir ekonomik anlamda yangın var. Ve mutfakta tencere kaynamıyor. Dolayısıyla bu iş insanı için de geçerli. İşçi emekçi kardeşimiz için de geçerli. Özel kurumlar, devlet resmi daireler, belediyeler için de geçerli. Dolayısıyla bu hepimizin hep birlikte ortaya koyması gereken bir kemer sıkma politikası. Bu acı reçete maalesef kışın birazcık daha fazla hepimizi sarsacağını düşünüyorum. Bunları da biz Türk toplumu olarak ataerkil bir ailelerden geliyoruz. Paylaşacağız. Bizde olmayanı bir başka birine, onda olanı buna paylaşma kültürüyle bizim bir projemiz vardı Dost Market diye.
Hı hı.
Paylaşmak güzeldir. Komşusu tokken yatağa aç girilmez diye. Şimdi birbirimize sahip çıkma zamanı. Bu ve bunun gibi sosyal projelere ihtiyacı var. Belediyelerimizin ve devletimizin bütün kurumlarının bu konuda daha hassas olması çok önemli.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim ben katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Bir TV adından da aldığımız güçle hep beraber bir olacağız, beraber olacağız. Bana bu imkanı verdiğiniz için size de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bizi izleyen değerli hemşehrilerimize de en içten saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun, eksik olmayın. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Bir kez daha seyircilerimizin de huzurunda teşekkür ediyorum efendim. Sayın Olgun Atila'yı ağırladık Artı Bir Gündem'de. Bornova Belediyesi eski başkanı bizlerle birlikteydi. Birçok konuda konuştuk. Önümüzdeki günlerde de yeniden ağırlamayı diliyoruz kendisini. Bir kez daha sözünü almış olayım bu vesileyle. Teşekkür ediyorum. Efendim 20